Agalar ben size söyleyeyim bak bunun evlilik meselesinde bunun hiç kısmeti yok be ya. Vallahi dönüp dolaşıp bu iş olmayacak gibi geliyor bana be ya.
O şom ağzına toprak dolsun Cuma. Lan at ağızlı sen bu çocukların mürüvvetini mutluluğunu görmek istemiyor musun lan?
Tövbe de lan tövbe. Niye toprak doluyor ağzım bakalım? En çok ben görmek istiyorum mürüvvetlerini. Hemen evlensinler istiyorum. Çünkü gelin arabasının önünü keseceğim. Cevdet Bey'in hazırladığı o bahşiş zarflarını kapacağım. En çok ben istiyorum evlenmelerini be. Ha, ben bahşişim değil mi?
Bence bu sefer var ya evliliğe gerçekten çok yaklaştı.
Aynen bence de.
Bu sefer çok kararlı gittiler. İnşallah o günü alırlar.
Kısmet.
Abisinin 29 Nisan olursa o iş yatar.
Sebep?
Beşiktaş Galatasaray derbisi var. Şevkat gitmez o düğüne.
Aa, belediye onu düşünür herhalde. Derbi gününe nikah verecek hali yok belediyenin değil mi?
20 Şubat'ta olmaz. 20 Şubat olmaz.
Neden lan?
20 Şubat'ta da benim eniştemin kayınçosunun kankasının dükkan açılışı var.
Lan geri zekalı mısın, ruh hastası mısın, manyak mısın lan? Dıdısının dıdısı düğünden daha mı önemli?
Oğlum köfteci dükkanı açıyor adam. Akşama kadar beleş köfte dağıtacak. Önemli tabii.
Senin var ya bak ağzını burnunu kırarım Kazım. Ekmeğin arasını alırsın sonra şişlere basarsın böyle. Ekmek arası köfte ekmek diyor hala ya.
<laughs> Ekmeğimizdeyiz.
Oğlum benim laflarımı bana satma lan.
Hayırlısıyla bu çocuklar gitsin günü alsın. Bundan başka önemli bir şey yoktur.
Evet.
Yeter.
Öyle demeyeceksin onu sen. Koreli çayca diyeceksin.
Kazım bir şey söyleyeceğim. Köfteci ne zaman açıldı? Hangi tarihte?
He? 20 Şubat.
Çıkar şunu da duy bizi be ya. Aa.
Aha Şevo geliyor. Lan Hüseyin, alo. Şevo geldi lan.
Muhtar.
Aa tek gelmiş lan. Şevo ne yaptın oğlum?
Ya araba biraz ıslanmış da onu sileceğim.
Şevkat kızlarla beraber gelinlik nikah şekeri falan mı almaya gittiniz? Bu nikah şekerlerinin numunelerinden unutmadın değil mi lan getirmeyi?
Kardeşim bak ben bu suratı çocukluğundan beri tanırım. Burada bir sıkıntı var, bir problem var bu suratta. Ben size söyleyeyim ha.
Hayırdır inşallah ne oldu be ya? Ne toplaştınız bakalım?
Maymuna araba silmeyi öğretmişler, onu bekliyoruz, onu izliyoruz öyle.
Hangi maymuna be?
Bırak onu. Üzeyir haklı, bir tuhaflık var.
Ben dayanamayacağım, soracağım aga. Şevo, bebeğim, gıdışım. Siz nikah tarihi almaya gitmediniz mi hayatım? Şimdi birincisi bu sorum. İkinci sorum bununla beraber iç içe. Durum nedir, niye böyle yani?
Heh.
Yok aga, cevap vermiyor yani. Herif hem cevap vermiyor hem karate git gibi daha hırslan silmeye başladı.
Yağmurlu havada niye araba siliyorsa onu da hiç anlamış değilim de. Oğlum bu evlilik meselesi çok sakat. Vallahi evlilik aşkı öldürür derler. Aha. Vallahi onunla karşı karşıya sanırım duygusal olarak. Yemin ederim ilişki profesörü gibi oldum ha.
O ne demek lan?
Aslında haklı. Bakın bütün masallara. Keloğlan padişahın kızıyla evlenir, masal biter. Prens prensesle evlenir, masal biter.
Evet.
Ne o? Cinderella.
Ayakkabıyı giyer, evlenir, yine masal biter.
Aynen.
Evlilik aşk masalını bitirir.
Bitirir gider, oh.
Niye bitirsin kardeşim? Siz yanlış biliyorsunuz da. Misal tezengelin benim masalımız daha yeni başlıyor. Gökten düşen üç elma gibi tezengelin ailesi dünyama düştü. Mutluluğum oldular la.
Ha, eminim öyledir. Ulan tıraş olan Polyanna. Herif seni bir kaşık suda boğacak neredeyse. Sen hala hayal dünyasında yaşıyorsun la.
Usta ben bir şeye kadar gittim de dükkanı fazla boş bırakmadım ya. Lütfen kızma ya.
Tamam Miço. Tamam evladım. Hadi sen geç dükkanı. Problem değil. Geç.
Allah Allah. Muhtar. Yani aşk böyle bu masalları bitirir diyordum da bence bu aşk masalı yani başlamadan bitti gibi görünüyor ama bilemiyorum yani.
Yani bilemedim ama hiç Şevkat'e göre hareketler değil bunlar. Şevkat! Şevkat! Evlilik günü aldınız mı?
Ha? Hayır, yok kardeş. Almadık.
Neden?
Gün yokmuş kardeş. Gün kalmadı dediler.
He?
Biz de öyle deyince almadık.
Nasıl yani?
Lan oğlum uzatmayın. Almadık işte diyorum lan. Almadık. Daha neyi uzatıyorsunuz?
Tamam kardeşim.
Hayır neyi uzatıyorsunuz?
Tamam anlaşıldı.
Ha bunu bir anlasın. Neyi uzattığınızı bir açıklayın bana.
Gel ben sana demli bir çay çakacağım.
Bir açıklasın o zaman.
Gel bana gel.
Arabayı siliyorum burada.
Tamam gel. Gel balım, hayatım, aşkım. Bir tanem tamam gel.
Yok gel be, yok Tamam biraz gergin.
sakin ol. Tamam bir çay içelim. Tamam sakin ol.
Bir şey yok. İyi iyi açılacak.
Tamam bir çay vereceğim. Sakin ol kardeşim. Allah Allah.
Şevkat, ne olduğunu anlatacak mısın yoksa böyle beton gibi duracak mısın?
Anlatacak bir şey yok kardeş.
Anlaşıldı balım. Sen bir şey anlatmayacaksın. O zaman şöyle yapalım biz soru cevap gidelim.
Hah, Selami Bey çok doğru bir yere parmak bastı. Kendisini tebrik ediyorum.
Teşekkürler, rica ederim. O zaman ilk soru da benden gelsin. Şimdi canım kardeşim, evlilik tarihi almak için gittiniz, alamadınız. Peki bu tarihi ne zaman almayı planlıyorsunuz acaba?
Almayacağız kardeş.
Nasıl evleneceksiniz o zaman?
Evlenemeyeceğiz.
Nasıl olur Şevkat kardeşim? Bu ortamda en evlenemeyecek insan müsveddesi olan ben bile evlendiysem sen nasıl evlenemiyorsun? Niye evlenemiyorsun?
Çünkü kardeş, şu karşınızda gördüğünüz insan müsveddesi arkadaşınız resmi kayıtlarda evli görünüyor.
Ne alakası var senin?
Yok, ne demek evli görünüyor?
Yani Şevkat var ya, inan çok alındık. İnsan nikahını arkadaşlarını çağırmaz mı ya?
Lan oğlum, evlendiğimden haberim olsa çağırırım herhalde. Haberim yok. Gittik orada adam bilgisayardan baktı. Abi dedi, sen dedi burada dedi resmi kayıtlarda dedi Evli görüneyim dedi.
Nasıl evli görünür la?
Sen var ya sen. Hep söylerim zaten arkadaşım, dürüst insandan korkacağım diye. Yemin ederim üçkağıtçı insan zaten üçkağıtçıdır yani. Tedbirini ona göre alırsın. Ama dürüst insan öyle midir? Bekler bekler açığını kollar, lap seki diye sürprizi patlatır. Ya sen de aynen öylesin Şevkat, kusura bakma dürüstlük abidesisin ama İsmail'e biz öyle sahte nikah yaptık diye bir sürü afra tafra yaptın. Sen hem evliymişsin hem üstüne evlenmeye çalışıyormuşsun. Vallahi bravo sana. Ayıp yani.
Cuma. Sus lan.
Ne yapıyorsunuz lan?
Lan Cuma, bak zaten sinirim tepemde, şimdi hırsımı senden çıkartmayayım ha.
Çıkarma, çıkarma, çıkarma.
Yok. Ya da çıkarayım ya. Niye çıkartmayayım?
Oğlum saçmalama.
Ay! Bırak! Bırakın lan! Bırak! Asabımı bozdurduk yere, bir şey yok.
Dur tamam kardeşim.
Bırakın oğlum. Tamam. Tamam bırak, bırak, tamam bırak, bırak. Durduk yere asabımı bozdunuz, sinirlerimi oynattınız be. Öf. Öf.
Elini git lan. Hiç kafan çalışmıyor ha. Canına mı susadın?
Allah, siz niye tutuyorsunuz ki adamı? Ben onu anlamadım yani.
İyi ki tuttunuz be, iyi ki tuttunuz vallahi. Oh, az kalsın ufalayacaktı beni. Ben ne dedim ya, doğruyu söyleyince dokuz köyden kovuyorlarmış.
Usta, Şevkat az kalsın söz yüzü gibi seni camdan atıyordu.
Ha. <laughs> Ay sen de bundan bir zevklendin, bir zevklendin yani. Ustanı burada ufalıyorlar. Sen hala bana laf sokmaya çalışıyorsun. Yürü git lan dükkana. Yürü git dükkan yerinde senin de.
Çay mı Şevkat?
Yürü git, yürü git dükkana. Yemin ederim deşerim seni ha. Büyükler konuşuyor burada ya. Söz büyüğün, sus küçüğün. Sus biraz, sus. Yok, susmuyor ki ya.
Şevkat'e atar yapamayınca bize gider yapıyor tabi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.